Suretiyle imtihana tabi tutan, aile, evlat, mal vermek suretiyle dünya hayatımızı süsleyen, verdiği malın, evladı, sıhhatın mahkemesi önünde soracak olan Hakim-i mutlak Yüce Allah'a hamd, onun sevgili kulu, sevgili Resulü, eşsiz önder, tek lider, gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi tüm inananların, tüm müminlerin, tüm Müslümanların üzerine olsun. Dün Yüce Allah'a tevekkül etmekten bahsettik. Ve dedik ki mümin olan bir kişi, hakkıyla tevekkül eden olan bir kişi mutlaka bütün fiillerini, bütün hayatını Allah'a tevekkülle geçirmesi gerekiyor. Ve alallahi fetevekkelu in kuntum mu'minin. Şayet mümin iseniz hakkıyla tevekkül edin. Ve bugün inşallah güzel ahlaktan bahsedeceğiz. Rabbim Tebareke ve Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. Nürettilil ayet. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. Hiç kötülükle iyilik bir olur mu? Sen en güzel bir şekilde davran diyor Allah Subhanahu ve Teala. Göreceksin ki aranda, o kişiyle arandaki düşmanlık sımsıcak bir dost haline olmuş göreceksin. İşte bunu ancak sabredenler, hakkıyla Allah'a tevekkül edenler erişebilir diyor Rabbim Tebareke ve Teala. Ve kardeşlerim biliyorsunuz ahlak önemlidir değil mi? Ama insanların çoğu nedir? İbadetlerine bakmazlar, akidene bakmazlar. Yani çoğu senin ahlakına bakarlar değil mi? Namaz kılıyor musun, oruç tutuyor musun bakmazlar. Neye bakarlar? Ahlakına bakarlar. Ondan dolayı Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde o gün يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Ne evlatlar ne mallar hiçbir şeyin fayda vermediği olan bir günde o gün şirkten arındırılmış bir şekilde Rabbinin huzuruna geldiğin zaman mizanda en ağır gelecek olan güzel ahlaktır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla ahlakımızı Güzelleştirmeye mecburuz. Ahlakımızı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahlakıyla birleştirmediğimiz müddetçe, güzelleştirmediğimiz müddetçe musibetler, ızdıraplar, belalar kesilmeyecektir. Evet, bazı davetçiler, bazı Müslümanlar ilmi var ama ahlakı yok. İnanın insanlar ondan kabul etmezler. Velev ki Kur'an-ı Kerim'i ezberlese bile, ayet getirse, hadis getirse ama ahlakı kötü olduğu zaman insanlar ondan almazlar. Çünkü Rabbim Tebareke ve Teala Resulüne وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Ey Resulüm, kötü ahlaka sahip olsaydın etrafından dağılıp giderlerdi diyor Rabbim Tebareke ve Teala. Kime? Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Eğer Resulullah aleyhissalatü vesselama bu şekilde söylüyorsa o zaman bizim halimiz ne olacak? Öyle ya. Demek ki en güzel bir şekilde ahlakımızı güzelleştirmemiz gerekiyor. Evet. Ve insanlara faydalı olabilmen için mutlaka nedir? Kendinizi sevdireceksiniz. Kendinizi sevdireceksiniz, insanlar sizden kabul ederler. Ama sevdirmediğiniz müddetçe ne yaparsınız edin, insanlar sizden kabul etmezler. Dolayısıyla bir davetçi buna dikkat etmesi gerekiyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem inni bu'ithtu li utemmime mekârimil ahlak buyurdu. Ben ahlakı tamamlamak için gönderildim.